Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: صلاة الرحم محبة في الأهل ومثرأة في المال. Sadaka Resulullah. İslam dininin aziz mensupları, değerli kardeşlerim, kıymetli müminler. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılının eğitim öğretim döneminin sonuna gelmemiz hasebiyle bugün okullar tatil. Yavrularımıza yeniden başarılar diliyoruz. Güzel dinlenmelerini Rabbimizden niyaz ediyoruz. Ne olursa olsun çocuklarımızın notları kötü olabilir. Beklemediğimiz gibi olabilir. Unutmayın, bizim için her zaman bir numara edeplerinin, ahlaklarının, terbiyelerinin iyi olmasıdır. Hayatta her şey bizim istediğimiz gibi olmayabilir. Onun için nasıl hasta olan biri, değerli kardeşlerim, bazen umudu konusunda sıkıntı yaşıyorsa, çocuklarımızın notlarının iyi olmadığı konusunda da aynı duyguları yaşayabiliriz. Ama unutmayalım ki, iyiyken nasıl hasta olmuşsak, hastayken de iyi olabiliriz. Notlarımız da öyledir, sağlığımız da öyledir, işlerimiz de öyledir, ailemiz de öyledir. Eşimizle aramızdaki bazen gidip gelen sıkıntılar da öyledir. Kardeşlerimizle öyledir. Hayat böyledir yani. Hayatta biliyorsunuz bir ucunda korku, bir ucunda umut vardır. İyi olmayı umut ederiz, kötü olmaktan korkarız. Ve böyle Allah'ın izniyle inşallah sonunda umduklarımızın gerçekleştiği bir dünyada ve ahirette olmayı Rabbim bizlere, bütün müminlere lütfeylesin, ikram eylesin.
Değerli kardeşlerim, dolayısıyla izin dönemi, bugün gelirken otoyol doluydu. Yani başlamış izin, onu gördüm. Her hafta vakitlice evden çıkıyoruz. İzine giderken üzerinde durduğumuz konu, bizim için izin üç şey ifade eder. Birincisi şüphesiz sıla-i rahimdir. İkincisi yurdumuza gidiyoruz. Unutmayın bizim ecdadımızın sınırları. Bakın Avusturya'ya kadar da. Avusturya'dan sonra ecdadımızın çok kadim eserleri var. İkincisi ecdadımızın eserlerine yolculuktur. Üçüncüsü de tatil de izinin bir parçası. Dolayısıyla İslami çerçevede tatil yapmaktır. Allah'ın yasaklarından uzak durmak, ihlal etmeden dinlenmektir. Birincisinden başlayalım. Sıla-i Rahim olmadan izin olmaz değerli kardeşlerim. Bizim dinimizde sıla-i rahim bakın vazgeçilmezdir. Bizim inisiyatifimizde değil. Neden bu kadar önemli? İnsanın kurduğunda en değerli bağ kulluk bağıdır. Allah Teala şu anda onun için buradayız. Şu cuma ne kadar bizim için muhterem, ne kadar değerli, ne kadar kıymetli, ne kadar vazgeçilmezse annemiz, babamız, kardeşimiz, halamız, teyzemiz, dedemiz, ninemiz, akrabalık bağları o kadar muhteremdir, değerlidir, vazgeçilmezdir. Hiç arada fark yok. Şu cumayı emreden Allah, Ya eyyühellezîne âmenû izâ nûdiye lissalâti min yevmil cum'ati diye emreden Allah aynı emri sıla-i rahim içinde yapıyor. اَلَّذ۪ينَ يَصِلُونَ Biraz önce okuduğum ayetin devamı gelmedi. اَلَّذ۪ينَ يُوفُونَ بِعَهْدِ اللّٰهِ وَلَا يَنْقُضُونَ الْمِيثَاقَ وَالَّذ۪ينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِمْ اَنْ يُوصَلَ وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ وَيَخَافُونَ سُوءَ الْعَذَابِ. Şu ayetin değerli kardeşlerim o kadar muhteşem ki. Bak bu insan işte. Bir üstünden aldık, devam edebildik. Bazen Bir şeye devam edebilmek için bir adım geri atmak gerekir. Hanımla tartışıyoruz. Bir adım geri atacaksın. Çocuk dikilmiş, ergen olmuş. Yani bizim de ergenlik dönemine gidecek halimiz yok yani. Biz biraz daha aklı başımıza geldik değil mi? O dönem yani. Öyle diyor Peygamber Efendimiz. El hulum cinnetun minel şu'be. Bakın şu'betun minel cinne. Bak ergenlik delilikten bir şubedir diyor. Delilikten ya. Onun için delikanlı diyoruz. Yani deliyle şimdi deli mi olalım yani? Yol dönemleri geçirdik. Bak şimdi bir ayet ileriye gittim. Ondan sonra geldi elhamdülillah. Ne diyor Rabbimiz? Şimdi ayetin tabi finali çok önemli. Selamun aleyküm bima sabartum fe ni'me ukbeddar. Yani burada sohbet ediyoruz değerli kardeşlerim. Bizim kimseye böyle hani Kızılderililerin bir atasözü var, benim hoşuma gidiyor. Diyor ki bildiğini anlat, akıl vermeye kalkma diyor. Bizim derdimiz akıl vermek değil. Allah'ın ayetlerini anlatmak. Kendimizden bir şey söylemiyoruz. Bunlar bizim dünyamızı, ahiretimizi dengeleyen şeyler. Göremediğimiz yerleri gösteriyor Allah Teala. Sizden hiçbir farkımız yok. İnanın hiçbirimizin diğerinden bir farkı yok. Hepimiz aynı sıkıntıları yaşıyoruz. Kimisi sıkıntıları çözüyor, sıkıntı sorunlarda çözüldüğümüzde başlıyor. Sorunlar bizi çözmeyeceğiz. Çözmeyecek. Biz sorunları çözeceğiz. Öyle diyor Rabbimiz. Sabrettiklerinden, bak, bak çok dikkat edin. Sabrettiklerinden dolayı selam olsun şunlara. Bunların yurdu ne muhteşemdir diyor Allahu Teala. Ne muhteşem bir yurdu vardır. Ne yaptı bunlar? Bak ayeti şimdi olduğu gibi kelime kelime söylüyorum. Onların diyor on tane özellik var. O özelliklerden bir tane namaz var orada. Sözde durmak var orada. İnfak var orada. Zekat var orada. İfsattan uzak durmak var orada. On tane madde var orada bakın. Onlardan biri diyor ki onlar Allah'ın ulaşılmasını istediği yere varan kişilerdir diyor. Akrabaya gitmiş yani. Tam ifade bu. وَالَّذ۪ينَ يَصِلُونَ مَا اَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلَ. Bir yere gitti ki oraya gitmesini Allah istedi. Nefsi istemedi.
Kafası istemedi, akıl istemedi, nefis istemedi, Allah istedi, onun için gitti. Onlar hatta dedi ki ayak diretti, gitmeyeceksin dedi. Hep ben gittim, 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 yine mi ben gideceğim, sen mi gideceksin dedi akıl. Nefis de dedi ki, yahu dedi arkadaş gidiyorsun, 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 adam da bir değişik. Niye gidiyorsun dedi. Allah git dedi, onun için gidiyorum dedin, gittin, gitti cennete gitti diyor. Bak ifade aynen bu. Oku ayeti. Onun için değerli kardeşlerim, sıla-i rahim olmadan izin olmaz. Altını çiziyoruz bunu. Zengin konu tabii. Zengin konu. Konuşuruz yani. İkinci hutbede tabii bugün pek çok kardeşimiz izinden önce son cuması bir helallaşma da yapacağız. Onun için ben sözlerimi ikinci, üçüncü maddeye giremedik. Bu maddeye bile giremedim. Söyleyeceklerimi. Ama önemli değil. Önemli olan değerli kardeşlerim, Rabbimiz söyleyeceğini söylemiş. Mesele burasıdır. Rabbimiz Allah Teala değerli kardeşlerim, yaşadığımız sürece namazı ciddiye almayı, huşuyla kılmayı, haccı ciddiye almayı, genç yaşken gitmeyi, zekatı ciddiye almayı, kuruşu kuruşuna değil, fazlasıyla vermeyi, sadakayı ciddiye almayı, sadık olmayı, doğru sözü demek biliyorsunuz. Orucu ciddiye almayı, oruç gününde geceyi de ihya etmeyi, akrabalık bağlarını ciddiye almayı, akrabaya bağ kurarak cennete ipi bağlamayı, öyle bağlayacağız oraya. Gittiğimiz zaman oradan çekecekler bizi, oraya varacağız Allah'ın izniyle. Onu anlıyorum ben. Onu anlıyorum. Böylece dünyamızın mamur, ahiretimizin de cennet olmasını lütfeylesin, ikram eylesin. Ela inne ahsenel kelam. Ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahu azim.